Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyaçları doğrultusunda iki bin on beş yılında başlatılan çok maksatlı amfibi hücum gemisi projesi İstanbul Tuzla'daki Sedef Tersanesi'nin ana yükleniciliğinde inşa edildi. Yerlilik oranı yaklaşık yüzde yetmiş olan projede yüz otuz bir alt yüklenici görev aldı. Dünyada bu ölçekte gemiye sahip olan yalnızca on iki ülke var. Donanmamız, bu gemiyle gücüne güç katacak ve caydırıcı gücünü artıracak. ANADOLU gemisi, ilk kez Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir'in açıkladığı üzere, üzerine iniş kalkış yapacak SİHA'larla birlikte dünyada ilk kez bir SİHA gemisi haline gelecek. Bunun için de B A Y K A R firması tarafından kanatları katlanabilen Bayraktar T B üç SİHA'ların geliştirilmesine başlandı. Ayrıca gemiye yine B A Y K A R tarafından geliştirilen Kızılelma Muharip İnsansız Savaş Uçağı ve TUSAŞ tarafından geliştirilen Hürjet Hafif Taarruz Uçağı'nın da iniş kalkış yapabilmesi için çeşitli çalışmalar devam ediyor. T B üç SİHA, Kızılelma ve Hürjet platformlarının ilk uçuşlarını iki bin yirmi üç yılında yaptıktan sonra gemiye entegrasyon çalışmalarının başlaması planlanıyor. Proje kapsamında, Ege, Akdeniz ve Karadeniz'de asgari bir tabur büyüklüğündeki bir kuvveti ana üs desteği gerektirmeksizin, kendi lojistik desteği ile kriz bölgesine intikal ettirebilecek bir adet çok maksatlı amfibi hücum gemisi envantere kazandırılması hedeflendi. Gemide yer alacak silah sistemleri, radar ve elektronik harp sistemleri, aviyonik sistemler yerli ve milli sanayi tarafından geliştirildi. L H D, gerektiğinde doğal afet yardım görevleri çerçevesinde de kullanılabilecek. Bünyesinde yer alan tam teşekküllü hastane ve ameliyathane imkanları sayesinde doğal afet yardımı, insani yardım ve mülteci tahliye harekatları kapsamında tıbbi destek için kullanılabilecek. Mayıs iki bin on dokuzda denize indirilen gemi, Haziran iki bin yirmi iki itibariyle deniz kabul testlerine başladı ve halen devam ediyor.